Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Evil Twin Attack nedir ve nasıl yapılır bunu, bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım size. Biz normalde W P A ağları kırarken ne yapıyorduk? Gidiyorduk handshake'i yak-, yakalıyorduk. Sonra sonsuza kadar şifre denemeye başlıyorduk. İşte ya çıkarsa ya çıkarsa yapacak başka bir şey yok. Oturup bekliyorduk. Ama bunun bir de sos-, hani sosyal mühendislikle çözebildiğimiz kısmı var. Biraz da ondan bahsedelim. Şeytani ikiz saldırısı deniyor buna arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen size, e, şey üzerinden, bir tane grafik üzerinden bakın. Bu bir şeytani ikiz saldırısı metodolojisinin aslında çok güzel bir gösterimi. Şimdi internete bağlanmak isteyen kullanıcı var burada bir tane normal, e, herhangi bir kullanıcı. Bunun bağlanmak istediği access point var bir tane, yani modem. Neymiş bu? Cafe Shop Wi-Fi, yani açık bir ağymış ve kullanıcı buna bağlanmak istiyor veya bağlı, fark etmez. Daha sonra attacker da istiyor ki arkadaşlar, ben diyor hani bu kullanıcının şeyine, e, ağın, hani ağını manipüle edeyim. Bunun farklı amaçları var. Ya bizim yapacağımız gibi Wi-Fi ağının şifresini kırıp, e, Wi-Fi ağına bağlanmak istiyordur. Bu Wi-Fi ağına bağlanmak istiyordur. Veya hedefi di-, direkt olarak bu kullanıcıdır ve bu kullanıcının gidip gelen paketlerini görmek istiyordur. Bu yüzden bağlantıyı kendi ağı üz-, üzerinden geçirmesi gerekiyordur. İki türlü de kendi ağına bu adamı sokması gerek. Bunun için de geliyor ve diyor ki hani, e, bu ikisi arasındaki bağlantıyı değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Deotantike ediyor aslında. Yani bu ikisi arasındaki bağlantıyı bozuyor. Jam ediyor, kırıyor. Ne, artık ne derseniz fark etmez. Bu ikisi arasındaki bağlantı gidince bilgisayar internete bağlanamıyor. Daha sonra adam bakıyor ki hani a, ben bu ağa bağlanamıyorum ama bakın burada bir, bir tane daha ağ var ve bu Real Access Point ile aynı isme sahip. Bakın Cafe Shop Wi-Fi aynı isme sahip ve kullanıcı buna bağlanmayı deniyor doğal olarak. Adamın işi varsa ne yapacak? İnternete bağlanacak. Geliyor buna bağlanıyor. Buna bağlanınca da biz şifreyi öğrenmek için adamın karşısına Captive Portal dediğimiz bir tane zımbırtı çıkartıyoruz. Captive Portal dediğim şey de şu arkadaşlar. Hava, işte havaalanlarında, kafelerde, Starbucks'ta, cartçurt neyse artık. Ee, sizin karşınıza gelen oturum açma ekranı var ya, ilk Wi-Fi'ye bağlandığınızda bir tane kullanıcı adı parola tarzında falan. Ha, o oturum açma ekranının ismi Captive Portal. Biz adama bir tane Captive Portal gösteriyoruz. Diyoruz ki işte modeme güncelleme geldi. Cart curt işte değiş, hani şifreyi girmeniz lazım diyoruz işin özünde. Adam şifreyi giriyor.
Biz de şifreyi elimizdeki handshake dosyasıyla karşılaştırıyoruz. Eğer şifre handshake dosyasıyla uyarsa, tutarsa şifre diyor, ha, diyoruz ki tamam teşekkür ederiz deyip bu access point'i kapatıyoruz ve kullanıcı bu ağa bağlanmaya devam edebiliyor daha sonra. Adam hiçbir şeyi anlamadan aslında biz ara yerde şifreyi götürüyoruz diyeyim ben size. Yani en kısa anlatımı bu. Şimdi ben size normalde bunu telefonumdan göstermek istiyordum arkadaşlar ama maalesef ses kaydını da te- telefonumdan yaptığım için e, aynı anda iki tane portu kullanamıyorum. E, bu yüzden gösteremeyeceğim ama zaten e, kendi denemelerinizi yaparken de göreceğinizi, an, anlayacağınızı umuyorum bu olayın nasıl gerçekleştiğini. Ben zaten anlatacağım size e, bu işlemi gerçekleştirirken. Şimdi geldim Kali makinemi açtım ve kullanacağım programı indirmeye başlamam lazım. Apt get install Airgeddon. Arkadaşlar e, ya install'u tabi yazamam, yazamazsak olmaz. Install Airgeddon. Bunu yazıp Enter'a basıyoruz. Airgeddon aslında sadece Evil Twin değil de genel olarak Wi-Fi ağlarına yönelik olan saldırıları yönetmek için kullanılan bir adet tool. Ee, ama biz Evil Twin için kullanacağız tabii. Geldik Airgeddon diye yazdık terminale. Şimdi burası önemli. Burayı iyi yapmanız lazım. Yoksa fail olursunuz. Abi niye olmadı dersiniz. Bakın. Enter'a basıyorum burada. Bana burada bazı bir yazılar, bir şeyler, okeyler falan çıktı. Akan yazılar çıktı falan filan. Burada diyor ki bakın optional tools dedi ve checking dedi. Bakın Bettercap diye bir tool varmış ve karşısında OK yazdı. Bu şu demek. Bu kullanı yani bu program Bettercap tool'unu bir yerinde kullanıyor. Ee, ve senin bilgisayarında da bu kurulu Ettercap'i kullanıyor ve sen de bu kurulu D N S Mask'i kullanıyor ve sen de bu kurulu. Eğer burada bir şey not found veya bulunamadı hani e, hayır mayır bir şey yazarsa bunları bizim kur kurmamız lazım el ile. Mesela D N S mask yok diyelim arkadaşlar. E, buraya geliyorsunuz. Şurada bir root olayım ben, sıkıntı çıkmasın. Şöyle birazcık büyüteyim. Buraya geliyorsunuz. Apt get install D N S mask, yine install'ı yazamadık. Nedir benim bu çektiğim? Ee, D N S mask diyerek mesela D N S mask'i kuruyorsunuz. Mesela benim D N S mask'im güncel değilmiş. Güncelledi şimdi. Sorun değil zaten. Hani buradaki tüm olmayan programları böyle tek tek el ile kuruyorsunuz ve hepsine OK yazdırıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tekrar Enter'a basıyorsunuz ve bu ekran geliyor. Şu anda Wi-Fi adaptörüm bağlı. Bunu yapmak için de Wi-Fi adaptörüne ihtiyacımız var. Haberiniz olsun. Yani sanal makine için ihtiyacımız var. Eğer siz bare metal yani e, ne derler dual boot olarak kullanıyorsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız büyük ihtimalle. Laptop kullanıyorsanız tabi masa üstünde yine o Wi-Fi kartı o bilgisayara takılacak. Bunun kaçışı yok. E, daha sonra bana diyor ki burada çal hani çalışmak istediğin interface'i seç. Ben W LAN sıfır istiyorum. Ona basıyorum.
Burada bazı atak vektörleri var. Bakın işte D O S dediği şey Deauthentication attack, işte handshake yakalamak için, işte W P A'leri kırmak için falan filan, web attack, W, işte W P S attack veya enterprise'ları kırmak için çok çeşitli atak vektörleri var. Belki gün gelir bunlara da bakarız bir gün. Belli mi olur? Neyse. Ee, Evil Twin'i seçmek için yedi diyoruz. Enter'a basıyoruz ve yedi karşımıza geliyor. Bakın şu an yukarıda bazı ayarlar var. Diyor ki interface işte W LAN sıfır selected, işte mode managed modmuş mesela. Bizim burada kullanacağımız Zavazingo'da şu dokuz numara Evil Twin A P Attack with Captive Portal. Yani Captive Portal dediğim neydi? O kullanıcıya şifreyi yazdıracağımız kısım. Ve parantez içinde diyor ki monitor mode needed. Şu an bir dokuz yazayım mesela. dokuz yazayım. Bakalım çalışacak mı? Enter'a bastım. Diyor ki bu W LAN sıfır diyor monitör modda değil diyor. Ben bunu başlatamıyorum diyor. Benim bunu monitör moda sokmak için gel hani geleceğim ya bu terminalde Airmon'la çalıştıracağım ya da burada bakın diyor ki monitör moda koymak için ikiye bas. Bastım ikiye abi. Direkt benim için koyuyor. Ne güzel bir şey ya. Bakın tek tıkla bitti. Daha sonra tekrardan dokuz dedim. Enter'a bastım. Enter'a bastım. Bana diyor ki ben birazdan bir tane scan başlatacağım diyor pencerede. Onu diyor kendi saldıracağın ağı gördüğün zaman C T R L C'ye bas diyor. Benim burada bu ağları görmemem çok güzel oldu bu arada. Ee, neden çok güzel oldu? Aslında bu bir hata ve şu anda benim Kali makinemi kapatıp tekrardan açmam gerektiğini söylüyor. Siz sürekli olarak makineyi hani suspend deyip durumunu kaydettiğinizde, aslında makinenin durumunu sürekli kaydettiğinizde şey oluyor. Mesela daha önceden e, bu Wi-Fi kartıyla bir iş, işlem yaptıysanız falan hata alabiliyorsunuz. Çünkü onun bir konf bir konfigürasyonu var ve bozulunca çok hani sıkıntılı bir durum. Bilgisayarı kapatıp açmak gerekiyor. Bunun için de direkt geldim, power off dedim, bilgisayarı kapattım. Şimdi tekrardan açacağım. Burayı videoda kırpmayacağım. Siz de böyle bir şeyle karşılaşırsanız ne yapacağınızı bilin. Bakın şu anda bu arada Wi-Fi kartımı çıkardım bilgisayarımdan. Çıkarma sebebim de şu. Ee, şu anda bu sanal makineye bağlıydı ve sanal makine kapandı. Sanal makine kapandığında fark ettiyseniz U S B giriş sesi geldi bilgisayarımdan. Onun sebebi benim Windows'uma bağlandı o esnada bu Wi-Fi kartı. Bu yüzden şimdi çektim ve Linux'umu doğru düzgün başlatınca bir daha takacağım. Şuraları şöyle yapayım. Tamam. Şunu tam ekrana almak için şöyle gelip şöyle bir daha bunu yaparsam tam ekran olacak. Tamam, güzel. Hemen geleyim terminalime açayım. Ee, bu esnada da Wi-Fi kartımı tekrardan şeye takıyorum, bilgisayarıma takıyorum. Bana soruyor burada bunu nereye bağlayayım diye. Virtual Machine diyorum hemen. Tamam, sıkıntı yok. Ee, hemen root oluyoruz. Su, su şöyle Kali. Aa, klavye Türkçe değil tabi. Z X K B Hmm, yazamadım. Tamam, güzel. Büyütelim. Airgeddon. Şimdi buraları hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü şu anda Wi-Fi sorununu çözmüş olmamız gerekiyor. Enter'a bastım. Çok hızlı bir şekilde taramayı gerçekleştiriyorum. Enter dedim. ikiyi seçtim. Enter dedim. yediyi seçtim. Enter dedim. E, monitör modu için ikiyi seçtim. Enter dedim. Monitör moda sokuyor. Monitör modu işlemi bittikten sonra dokuza basacağım. Enter dedim. dokuza bastım. Enter, enter. Tamam. Bakın şu anda ağları görebiliyorum gayet sağlıklı bir şekilde. Benim ağımı ben gördüm ve C T R L C yaptım. Benim ağım Superbox Wi-Fi'di. Buradaki sekiz numaralı. Geldim Target Network için sekize bastım. Diyor ki ben benim diyor bu ağdan deotantike etmek için kullanıcıları bir şey kullanmam lazım. Protokol kullanmam lazım. Hangi şeyi kullanayım? ikiyi diyorum ben. AirPlay Attack. Niye? Bildiğim bir şey çünkü. Sizin de bildiğiniz bir şey. Bu yüzden AirPlay'i kullanıyorum. Bunlar da çalışır bu arada. Bir sıkıntı yok. ikiye bastım. E, D O S Pursuit Mode diyor işte tekrardan A P'yi falan diyor. Hani channel hopping falan bir ayarı varmış burada. Bunun no olarak kalması iyi. Kalabilir. Sıkıntı yok. E, spoof M A C adres. Şimdi burası önemli bir detay. E, M A C adresi arkadaşlar bilmiyorsanız şöyle göstereyim M A C adresi ne demektir. Bakın burada altı C altmış E B elli bir sıfır F yedi B. Bu, bu benim W LAN sıfırın aslında M A C adresi oluyor. Yani donanım kimliği arkadaşlar. Bu donanım kimliği sizin aslında değişmez I P adresiniz gibi bir şey ve cihazınızın tanınmasına sebep olabilir. Yani aslında bu tarz bir e, atak gerçekleştirirken veya profesyonel bir pentest gerçekleştirirken kimliğimizin açığa çıkmaması ve gizlilik protokollerini ihlal etmemiz için bizim bunu spoof etmemiz, yani değiştirmemiz lazımdı. Ama şu anda gerek yok. Bu yüzden N olarak default değeri olarak kalabilir. Enter'a bastım. Diyor ki bana bir tane handshake file lazım. Ee, sende bu var mı yok mu? Ben N'ye basacağım şimdi. Handshake file neden lazım arkadaşlar? Çünkü adam şimdi kullanıcıya biz Captive portala göstereceğiz. Kullanıcı oraya şifreyi girecek de yanlış mı doğru mu bilmiyoruz biz. Ne yapacağız? Bu handshake dosyasını karşılaştıracağız. Nasıl karşılaştıracağız? Handshake'in içerisinde hash değerleri var. E, biz bu hash'in tür, türünü bildiğimiz için aldığımız şifreyi hashleyip içindeki şeyle karşılaştıracağız handshake dosyasının. Mantık bu. N'ye bastım? Şu anda benim elimde handshake yok. Bana diyor ki e, timeout için diyor bir tane zaman gir diyor yirmi saniye. Yani yirmi saniye boyunca aslında kullanıcıları ağdan atacak ve yirmi saniye sonunda kullanıcılar tekrardan ağa bağlanırken handshake dosyasını yakalayacak. Enter'a basıyorum burada. Enter diyorum. Şu an bekleyelim yirmi saniye boyunca bu, bu işlemi gerçekleştirsin. Bu arada şu anda telefonum yanımda açık ve Wi-Fi e, penceresi önümde açık. Şu anda beni Superbox ağından attı bu arada. Şu anda bağlanamıyorum bu arada.
Bağlan diye zorluyorum. Ha, şimdi tekrardan bağlandım. Bakın W P A handshake'i zaten gördünüz, yakaladım. Diyor ki bunu ben kaydetmek için diyor root handshake böyle böyle bir yer şey yapacağım diyor default olarak. Enter diyorum, sıkıntı yok, devam et. Buraya successfully olarak işlemi gerçekleştirmiş. Tamam. Diyor ki e, Wi-Fi ağının password'ünü bulursam Captive portaldan diyor buraya kaydedilecek, buraya bak diyor. Nereye kaydedecekmiş? Root'un altına böyle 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 bir dosya kaydedecekmiş. Enter abi, sıkıntı yok bunda da. Ee, enter tamam. Şimdi burada diyor ki bize Captive portalın dili. Adama diyorum hani adam e, hangi dilde kullanıyorsa yani o dilde görmesi gerekmesi yani gerekmez mi mesela kullanıcı adı şifre, lütfen şifreye girin tarzında. Burada işin güzel yanı Türkçe de var. Captive Portal Türkçe olsun diye on bire basıyorum. Diyor ki e, tamam tüm şeyler ayarlandı diyor. İşte birazdan burada olay çıkacak diyor. Hiç, hiç, hiç yani bir sürü pencere açılacakmış. Hiçbir şeyi kapatma diyor. Eğer diyor kapatmak istersen bu pencereye, yani bu ana pencereye tıkla ve enter'a bas. Script otomatik olarak kapanır diyor. Tamam abi, sıkıntı yok. Enter'a bastım. Şimdi burada altı tane falan pencere açılacak. Bunların ne yaptığını da falan bakarız. Niye o kadar yavaş başlattı şu an? Ha. Bakın arkadaşlar, şu anda deauthentication saldırısı gerçekleştiriyor. O ağdaki tüm kullanıcılara ki A'ya kullanıcılar bağlanamasın. Yani orijinal ağa ben bağlanamayayım. Bakın ben telefonumda şu anda deniyorum ve maalesef bağlanamıyorum Superbox ağına. Ama aynı isimli bir tane daha şif şifresiz ağ oluşturdu şu anda. Bakın A P'yi enable etti, yani access point'i. Ee, D H C P de bu access point'e I P dağıtmak için kullanılan bir adet protokol. Ee, web server dediği Captive portalı paylaşmak için kullandığı zımbırtı. D N S de burada D N S poisoning işlemi gerçekleştiriyor ki Captive portalı bu adama gösterebilsin. Kontrol panelinde de şifre gelince gösterecek. Şimdi ben şifresiz olan ağa bağlanacağım. Bağlan dedim. Bakın. Buraya hemen bir şeyler geldi. Bir M A C adresi. Bu M A C adresinden bağlantı geldi dedi. Buradan bir sıkıntı çıktı falan dedi. İşte dedi ki bak bağlantı geliyor gidiyor kanka, bir şey oluyor, böyle bir adam bağlandı diye ortalık karıştı. Ve benim telefonumda ağa bağlanır bağlanmaz direkt olarak bir ekran geldi. Ekranlara diyor ki ağımın ismi yazıyor ve internete bağlanabilmek için kablosuz ağ şifrenizi girmelisiniz diyor. Şimdi ben ilk önce yanlış bir şifre gireceğim. Şöyle random sallıyorum ve gönder dedim. Ve bana şifre yanlış dedi. Bakın bana şifre yanlış dedi ve burada ne, ne düştü? Attempts, yani işte denemeler, last password bu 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 salladığım şifre buraya geldi. Handshake dosyasıyla karşılaştırdı ve tutmadığını gördü. Bu yüzden buraya getirdi bunu. Şimdi gerçek şifreye gireceğim.
Gerçek şifreyi girdim. Gönder dedim. Ee, evet ger- gerçek şifreyi girememişim. Tekrar girdim. Bakın bana dedi ki şifre doğru, bağlantınız birkaç dakika içinden yeniden gerçekleşecek. Şu anda bakın tüm zımbırtıları kapattı buradaki. Tüm Captive portalı, A P'yi, işte Access Point'imi, D N S Point hepsini kapattı ve şu anda o şifresiz ağ bende gitti. Sadece gerçek ağım kaldı ve ona da te- telefonum otomatik olarak bağlandı. Şimdi buraya geleceğim, Enter'a basacağım çünkü şu anda şifre kaydedildi. Her şey bitti, saldırı tamamlandı. Bakalım şifre neymiş. Ee, bunu kapatabiliriz. Hatta ilk önce Managed moda veya direkt Ctrl C yaparsanız diyor ki evet çıkmak istiyorum kardeşim. Ee, işte şey diyor, e, burada bırakmak istiyor musunuz kartınızı falan filan. Onları geçersiniz hemen. Şöyle şöyle yapalım. Bakın root'un altında handshake'i buraya kaydetmiş. Bir de burada Evil Twin Captive Portal Password Superbox Wi-Fi beş C sıfır E nokta T X T var. Bize ne demişti adam? Ben demişti şifreyi bulursam buraya yazacağım. Biz de tamam dedik. Adam yazmış. Cat'le şu Evil Twin zımbırtısını bir okuyalım. Bakın. Ee, burada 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 yanlış denemeleri falan burada. Evet, judge this if you can yazmışım burada. Yanlış yazmışım mesela. Ee, o password'de hack this if you can'miş arkadaşlar. Hackleyebilirsen hackle demiş. Biz de bu şifreyi almayı başardık. Şu anda bu ağ için ee, Evil Twin bu kadar da arkadaşlar. Yani aslında işin temeli, en azından şifreyi almak için gereken işin temeli bu kadardı. Tabii ki de hackerların, yani adam internet kullanmak için sizin şifrenizi almaya çalışmıyor. Ee, ağınıza dahil olup ortadaki adam saldırısı, işte ortadaki adam saldırısıyla beraber sizin H T T P requestlerinize, H T T P header'larınızı manipüle etme veya size işte H T T P S'lerinizi S S L strip falan kullanaraktan şifrelerinizi, kritik bilgileri ele geçirme, işte tarayıcınıza JavaScript kod enjeksiyonu gibi farklı saldırı tiplerine yöneliyorlar. Asıl amaçları bu yani. Kimse internetinizi kullanmak istemiyor. Haberiniz olsun. Bu da aslında bir farkındalıktı yani her önümüze gelen yere şif-, şifre yazmamalıyız, bakmalıyız sağa sola. Ya da e, her ücretsiz Wi-Fi'ye bağlamamalıyız. Gerçi şu anda çok bu videoyla bir alakası yok da ileride size ortadaki adam saldırılarını inşallah gösterebilirsek orada daha detaylı anlatmaya çalışırız. Şu an için bu video bu kadardı. Burada bitirelim yavaştan. Umarım anlamışsınızdır ve kendi bilgisayarınıza uygulayabilmişsinizdir. Herhangi bir sorun veya problemle karşılaşırsanız ben size Instagram'dan yardımcı olmaya çalışırım. Adresimi zaten yorum veya açıklamaya bir yere mutlaka yazarım, yazmaya çalışırım. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.